Haydi çocuklar camiye. Oyunlara verelim biraz. Şimdi ibadet zamanı. Oyunlara verelim biraz. Şimdi ibadet zamanı. Hem ödül var hem sevap. Şimdi saf tutma zamanı. Hem ödül var hem sevap. Şimdi saf tutma zamanı. Haydi çocuklar camiye. Haydi çocuklar camiye. Haydi çocuklar camiye. Haydi çocuklar camiye.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 2000 yılı yaz döneminde düzenlediğimiz yaz Kuran kursları etkinliği çerçevesinde günde iki vakit camiye gelen öğrencilerimizin tamamına Konya Büyükşehir Belediye'mizle işbirliği içerisinde temin etmiş olduğumuz 5000 adet bisikletlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne intikali sağlandı.
Çocuklar camiye. Haydi çocuklar camiye.
Senin ödülün Allah'tan, sen yeter ki gel camiye. Senin ödülün Allah'tan, sen yeter ki gel camiye. Razı olsa o senden, bu seni mutlu etmez mi? Razı olsa o senden, bu seni mutlu etmez mi?
Haydi çocuklar camiye. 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 Haydi çocuklar camiye.
Huzurunda teşekkürü bir borç biliyorum. Bu bir aslında başlangıç.
Ve Kıbrıs'ımızda
Verelim biraz.
binlerce yavrumuza, gencimize Kur'an'la
İyi bir Müslüman olma noktasında hazırlamamız gerekiyor. Bu tür faaliyetler
Hem sevap. Şimdi saf tutma zamanı. Hem ödül var hem sevap. Şimdi saf tutma zamanı. Haydi çocuklar camiye. Haydi çocuklar camiye. Haydi çocuklar camiye. Haydi çocuklar camiye.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
Devam edelim inşallah, geliriz beş vakit namaza. Devam edelim inşallah, geliriz beş vakit namaza. Arkadaşlarla beraber hem huzurlu hem mutlu.